Kaan Kids.
Çocuklar, bu videoda hem renkleri öğrenip hem de eğleneceğiz. Şimdi sırayla renklerimizi sayalım. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil, turuncu, mor, gri, beyaz, siyah, kahverengi, pembe, kırmızı, kırmızı gül, kırmızı elma, kırmızı bir itfaiye kamyonu, mavi, mavi gökyüzü, aynı zamanda deniz de mavi ve mavi bir araba, sarı, sarı bir limon, sarı güneş ve sarı muz, yeşil, yeşil bir ağaç, yeşil kaplumbağa ve yeşil çimenler, turuncu, turuncu portakalımız, turuncu havuç ve turuncu bir kalem, mor, mor bir balon, mor menekşe ve mor etek, gri, gri büyük bir fil, gri bir şapka ve gri sevimli kedi, beyaz, beyaz bir tabak, beyaz kar taneleri ve beyaz yumurta. Siyah, siyah tekerlek, siyah bir ayakkabı ve siyah kömür parçaları. Kahverengi, kahverengi bir ahşap masa, kahverengi süper çikolata ve kahverengi toprak taneleri. Pembe, pembe bir elbise, pembe flamingo ve pembe çiçek. Çocuklar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızda sizin için hazırladığımız daha birçok video var. Onları da izlemek istemez misiniz? Daha fazla içerik için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Kaan Kids.